Kolay gelsin arkadaşlar. Mutlu sene. İyi, normal mi doğum?
Normal.
Zaten diyorsun ki doğumun normal olur. Öteki ameliyat. Bu ne kadar şanslı ya. 2025'in ilk bebeklerinden bir tanesi ya. Bu ne kadar huzurlu büyüyor maşallah. Allah'ım nazardan saklasın. Şuna baksanıza çocuklar ya. Evet, Allah bağışlasın. Hayırlı evlat eylesin inşallah. Allah'ın mucizesi. Ya Rabbi. Hoş geldin. Allah bağışlasın. Allah milletine, vatanına, annesine, babasına hayırlı evlat etsin. Bahtını yesin inşallah. Bebeğin ismi Recep. Seni?
Çiğdem.
Kaçıncı bu?
Üçüncü.
Allah bağışlasın. Güle güle büyüdü. Ameliyat da olmadı değil mi?
Yok, normal.
Normal doğum. Gel bakalım Recep Bey. Hoş geldin. Güle güle büyütün. Allah'ım vatanına, millete hayırlı evlat etsin. Mutlu seneler. Sağ olun. 2025 senesinde ilk doğan bebeklerimizi ziyaret ettik. Anneleri ziyaret ettik. İstanbul'da ilk doğan bebeğimiz Kerem Ali, dördüncü çocuk annenin ve hepsi normal doğum şeklinde doğmuşlar. Hatta ilk bebeğimiz suda doğdu. Tabii bu da bizim için gurur meselesi. Bütün sağlık çalışanlarımıza, özellikle hekim arkadaşlar, hemşire arkadaşlarımıza başta olmak üzere bütün 1,5 milyon sağlık camiasına yeni yıllarını kutlayarak teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Toplumumuza da bedenlerini ve sağlıklarını koruyarak öncelikli olarak hastalanmadan sağlık ve bedenlerinin kıymetini bilmelerini tavsiye ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.